Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepinize hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı özür diliyorum. Bu aralar kanalı biraz boşladım. Boşlamamın sebebi arkadaşlar bilerek isteyerek değil. Biraz rahatsızım. Biraz vücudum kırgın arkadaşlar. İstirahat ediyorum, dinleniyorum. Gerçekten böyle elimi kaldıracak dermanım yok arkadaşlar. Havalardan mıdır, sulardan mıdır bilmiyorum ama vücudumda böyle bir rahatsızlık var. O yüzden iki gündür video gelmiyor. Vallahi dün akşam arkadaşlar böyle maçlara gireyim dedim. Goy goy falan yapayım ama böyle vallahi takatim yok. Vallahi böyle yani Rohan'ı biliyorsunuz arkadaşlar, her zaman böyle enerji saçan adam birden böyle yıkılır. Nazar mı ettiler bize hain insanlar bilmiyorum ama arkadaşlar bu aralar kırgınım, idare edin ama önümüzdeki günlerde bomba gibi videolarla tekrardan geleceğiz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Böyle eşleşmeden girdim arkadaşlar ama bu sefer gariban değil. Normal böyle aynı bu setlerimle girdim, oyun atayım dedim. Eşleşmeden arkadaşlar takipçime denk geldim. Çocuk ısrarla soruyor, sen Rohan'sın. Ben diyorum rohan değilim. Ben onu sevdiğimden ismini bastım. Yani ta- onu taklit ediyorum falan filan yaptım. Çocuğu ikna etmeye çalıştım. Çocuk beni rohan olduğumu ikna etmeye çalıştı. Öyle bir gırgır şamatalı güzel bir maç geçti arkadaşlar. Maçta da bayağı da kill vardı yani. Fightları falan güzeldi. Sıkılmayacağınıza, sonuna kadar izleyeceğinize inanıyorum. Bu arada Ramazan ayınız mübarek olsun arkadaşlar. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Videoya geçmeden önce nacizane bir like atıp abone olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim.
Üç numara.
Hey.
Lan oha bu Rohan.
Yola ben rohan değilim la.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen nasıl Rohan değilsin ya?
Değilim.
Abi sen Rohan'sın ya. Nasıl değilsin sen ya?
Yok ya, ben onu sevdiğimden yaptım.
Bugatti benziyor.
He? Bende de, benim de hesabım dolu.
Abi doğru söyle ne olursun ya.
Yok ya, ben onun ben onun fanıyım, fanı.
Rohan mısın?
Ha, seviyorum ben onu, fanıyım onun ben.
Rohan kim?
He tamam.
He, sevdiğimden yaptım ismimi öyle. YouTube'cu var bir tane.
YouTuber Rohan mı?
He he, YouTuber Rohan var bir tane. Ben onu sevdiğimden yaptım.
Hatta bir videoları P U B G, hatta şey bir oyun oyun giriyor, Erangel giriyor, adı P U B G YouTuber.
Onun sesine benziyor mu?
He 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 he, o P U B G YouTuber.
Türkçe.
Ben onun nickini çaldım. Şimdi geliyor benden para falan teklif ediyor.
Abi sesin de benziyor bak. Ne? Anlamadım ne diyor?
Şimdi diyor Rohan ismini tekrardan bana ver diyor. Bana şimdi geçen yirmi bin U C falan verecekmiş. Ben yüz bin U C istedim işte. yüz bin U C verirse Rohan ismini ona vereceğim. Ben onun fanıyım.
Rohan ismini ona vereceğim.
He, o P U B G YouTuber yazdı işte, bu Rohan ismini dedi bana, beni aradı dedi, değiştir dedi. Tek dedi Rohan ben olacağım dedi.
Nasıl? Ben inanmıyorum ki sen Rohan'sın.
Lan yok, ben o değilim.
<laughs>
Rohan'ın ismi P U B G YouTuber. Sonra Soğancı Orhan yaptı. Ben Rohan olsam...
Ama sesin de benziyor ya.
Ya işte pezevenk aynı beni taklit ediyor gavat.
Lan sen yalan söylüyorsun. Sen Rohan'sın.
Lan ben niye yalan söyleyeyim sana?
Yemin et, yemin et.
Allah, emin ederim.
<laughs>
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Neyse boş verin. Ben de sevmiyorum o gavatı. Onun isminden tazminat alabilmek için ismimi öyle şey yaptım.
Rohan'a küfür etme lan.
Gavatın biri Rohan. Gençler şu botları falan bana salın da ben bir rank kasacağım biliyor musunuz mu? Böyle bot falan görürseniz salın ya.
Ben merak
E ben daha çok kasıyorum rank.
Ama
E ben K D kasıyorum yani.
Bir şey diyeceğim. Sen yemin et.
E ben hem K D hem rank kasıyorum.
O
Oğlum bu Rohan. Vallahi Rohan. Ben bu bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ya ben ke niye ben Rohan olsam niye Rohan değil Rohan'ım demeyeyim? He?
Ama sen şey yapmıyor mu? Troll.
E tamam troll yapıyorum. Rohan, Rohan, Rohan böyle mi geliyor oyuna? Full kıyafetle mi geliyor? Bugatti ile mi iniyor? Rohan fakir değil mi?
He doğru diyorsun lan.
Rohan da Bugatti nerede gezecek anasını satayım? O salak şey, şaheser şeye Şahmeran diyor.
Al. A, sana arkadaşlık atıyorum. Kab şey maç sonu arkadaşlık atıyorum sana. Kabul et tamam mı? Bekle dur atayım şimdi.
Sen gönder arkadaşlar, maç sonu ben bakarım.
Bekle.
Rohan abi.
Oğlum sen Rohan'sın ya.
gitti baktı herhalde bir numarada.
Aynen aynen.
Aa bak ne olur bak tamam mı? Ne olur kabul et.
E? La ben Rohan değilim değilim diyorum.
No.
Kabul edeyim ben senin isteğini ama ben Rohan değilim yani.
Ya abi yalan konuşma baktım ya.
Nereden baktın?
Dur dur.
TikTok'tan.
E demek beni, beni taklit ediyor ya.
Benim de araç bak.
Gider mi? Bir yerden şey alalım.
Ne?
Şu şey yapalım, canlandırma kartı alalım.
Aynen aynen.
Bekle. Arabaya bakayım. Neredesin? Ben süreyim mi arabayı? O Bugatti mi? Onun uğradın. Bekle abi ben süreyim. Bekle geliyorum.
Gel.
Abi benim arkadaşımı kabul et tamam mı?
Tamam ben seni arkadaşlarını kabul edeceğim. Ver onu da çevireyim ver.
Patlatma lan. Sen Rohan'sın. Ben, sen Rohan değilse ben şerefsizim.
Dört numara gel.
Vallahi
Lan Rohan olsam ben niye Rohan değilim derim ya. Beraber oynayalım derim.
Gel gel gidelim.
Ama sesin çok benziyor ya.
Yayında mısın abi sen? Ben, ben bulamadım.
Adın da aynısı işte.
İşte ben ona benzediğim için onun kopyasıyım ben. Ben Rohan'ım deyip U C falan istiyorum diğerlerinden. Uçak falan almak için. Popülerlik kasmak için ben böyle yaptım işte. Sizi dolandırmayacağım işte. Düzgün düzgün oynayın.
Lan iki numara in lan arabadan.
Tamamdır biz abi.
İn lan ben süreceğim.
Yo.
İn lan.
Pardon.
Lan in. İn lan birazcık ben süreyim.
Biraz saygılı olsan.
İn.
Şimdi birazcık çocuk
Ben senin mesleğin değilim.
Ne bağırıyor?
sürsün.
Bağırıyor lan.
Ya iki numara ya. kırk yılın başında bir araba süreceğiz. İnsene.
Tamam sürersin.
Burada duruyor mu? Can kartını alıp geçeyim mi?
Yo şey yapalım. Canlandırma kartını alalım gidelim birader. O değil Alican bana bir uçak
Tamam.
Tamam.
atarsın sen şimdi oyun sonu. Bak ben Rohan'ım ya.
Ben de ben de ben de hoca ne arar? Lan ne yaptın iki numara?
Tabii tabii.
Lan git lan.
Bak senin
<laughs>
Oğlum ne yaptın ya?
çalsın.
İki numara niye öyle yapıyorsun bebeği?
Bomba var mı bomba?
Patlat öldür bitir iki numarayı.
<laughs>
Ha bot var. Bu bot var önümüzde bak.
Vurayım baba dur.
Adamın silah desenine bak ya.
Diyorum hadi.
Üç numara kabul ettin değil mi?
Lan nasıl kabul edeceğim şimdi ben senin isteğini?
Tamam. Ben şimdi bu oyundan sonra çıkacağım. Kabul et ha.
Tamam.
Ama sen Rohan'sın.
Tamam. Yola ben Rohan değilim ama ben seni Rohan'la tanıştırırım. İki numara, sen Rohan tanıyor musun? İki numara.
Tanımıyorum.
Boş ver, tanıma, gereksizin biri zaten.
Ne yapalım? Ben, beni al beni.
Ben yok izlemiyorum.
Aa, adam var, adam var önümüzde, kafa atayım mı?
At at at.
İki numara. Beni e, üç, iki numara diyorum lan. Üç, Rohan beni alsana. Diyorum.
Bu motor durmuş ama.
Hani adam nerede?
Help! Marked a location.
Yatıyor.
Marked a location. Awesome.
Vurdum ben onu.
Adam.
Vurdum ben onu.
Bizi ekle abi, bizi ekle.
Thank you.
Hı.
Anak kastırak.
Yok, ben eklerim de ben Rohan değilim yani.
Üç numara yemin et Rohan değilsin.
Ben yemin ederim dedim ya.
Rohan.
Ben yemin ederim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Adam yemin etti.
Lan değil ya.
Dört numara. Ne istiyorsun
Lan sen Rohan'sın ya.
Ben ediyorum ya işte. Ben yemin ederim, yemin ederim diyorsun ya işte oğlum ya. Nasıl yemin edeceğim?
Awesome.
Oğlum Rohan lan o. Lan bu Rohan. Yemin ederim Rohan bu. Yemin ederim Rohan lan bu.
<laughs> Eee Rohan'ım Rohan'ım ben Rohan'ım ya ben Rohan Rohan ben.
Lan. Lan.
Ulan bebe arabadan düştü.
Adam. Düş.
Ben yetişmeye çalışacağım da
Yemin et.
<laughs>
Yemin et Rohan sen.
Ha yemin ederim Rohan işte ya ben Rohan'ım Rohan. Gel gel.
Doğru söyle bak.
Lan sana da Rohan'ım değilim diyorum. Yemin et Rohan mısın? Tamam Rohan'ım diyorum. <laughs> Yemin et diyorsun oğlum. Yeminle ne alıp veremediğin sana var senin ya. Tamam Rohan'ım ben işte.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam.
Sana nasıl ispatlayacağız kendimizi ya?
Oğlum, oğlum ben çok geçiriyorum.
yetişemeyeceğim herhalde ya. Gel bana doğru.
Size adamlar bu bebe arabadan düştü değil mi?
Arabadan düşmedim ben. Yüksek bir yerden düştüm. Ha yetişti la. Arkadaşımı kabul et tamam mı? Beraber oynayalım seninle.
Tamam tamam. O iş bende.
Yarın kursa gidiyorum.
Adam var bas.
Dur üstüme çekeceğim onları. Üstümüze çekeceğiz onları.
Biz kart alamadık ya.
Dönmüyorlar.
Oğlum ben bunlar arkadaşa orada diyeceğim diyeceğim.
Bas bas.
Ama
Peşle peşle.
Yok onlar bir yerde kalacak herhalde ya. Onların yakıtı biter bir yerde. Bizim yakıtımız full.
videonu ben her, her gün izliyorum ben senin videonu.
Adamsın lan.
<laughs> Bak.
Aa, ha durdu da.
Soğancı ruh.
Bunlar dört. Bunlar dört.
Şimdi bekle bir dakika.
Onun Biden.
İnanamıyorum. Oğlum Rohan mı? Rohan mı lan? Rohan mı? Rohan lan? Rohan mı?
Lan yeğenim bir sus.
Oha lan.
Adam kaçıyor lan. Biri kaçtı ama.
Biri kaldırmaya gitti. Kaldırmış mı senin arkadaş?
M dört alıyor mu?
M dördü alırım. M dördü yatıya giderim ya. Aga be. Bir numaralı iki numara arkadaşsınız herhalde değil mi?
Evet.
Hayır.
Herkes mi eşleşmeden geldi?
Evet. Vallahi bu haritada araç kıtlığı var ya.
Bunlar kart alamadı. Büyük ihtimal buradan geldi, arkadaşlarını kaldıracak bu çocuk.
Aynen evde evde evde.
Bak buradalar.
Karşı evde. Atladı herhalde.
Arkaya atladı.
Aynen.
Öldü.
Yere bak ya.
Ama dedim o çocuğa yaşa oturma diye, karnın ağrır, motoru bozarsın diye ama çocuk yine yattı oraya.
E ne abi?
Abi sen şu anda videoda mısın?
Yo la, videoda değilim lan. Adamlar geliyor, gördün mü?
Gördüm abi.
Bunlar dört herhalde. Buraya hiç
Abi
İki ekip var, iki ekip.
bulaşma.
oğlum inanmayacaklar.
İki ekip var.
İnanmayacaklar bana.
Aynen. Tepeden oynayabiliriz aslında.
Bize atıyorlar. Skopumuz yok.
Tik söyleyeyim abi.
Senin ping çıktı herhalde, ben süreyim mi?
Hakkımız var. Hakkımız var. Buraya salça oluruz. Adamların kucağına düşünürüz böyle yaparak.
Bayılttım bir tane.
Üstümüz.
Tamam, bir tane daha
Var mı lan?
Tepede. Aa. Bak tepede benim baygın almışlar.
ben aldım.
Yo hayır hayır.
Ha.
Tepede adamlar vardı bak.
Ben de aldı abi geliyormuş.
Gel çabuk çabuk seri gel, adamlar yoksa beni vuracak. Sen oradaki arabayı al gel. Adamların arkadaşları indi.
Geliyorum. İki numara geliyor.
Nerede?
Önümde kayada olması lazım.
Arkaya doğru kaçıyor.
Şurada olm- Info.
Watch out!
Abi bundan attı ya. Siz temizlediniz mi burayı?
Evet temiz. Gel sen lootunu yap diye hazırladık her yeri sana.
Tamam ben hala şurada yatacağım. Bayılacağım amına. Oğlum arabaya bak. Arabaya bak. Ben buna binmeye kıyamam lan.
Sür sür.
Oğlum Victor'un bu lan.
Kaç leşin var?
Bende on bir tane var.
Abi oyundan attı diye tableti kırıyordum az kala.
Vay anasına sayın seyirciler. Memleketler nere?
Benim mi Adana?
Maraş
Tokat.
Tokat.
Ha benimki Ankara Ankara.
Ankara'nın neresi la? Kayra Ankara'nın neresi?
gitti o ya.
Gitti. Sen nerelisin Pelin?
Maraş.
Maraş. Üst baygın.
Burada.
Baydım onu. Infoyu gördün mü?
Nerede?
Infoyu görmüşsündür. Arkadaşları geçecek şimdi ona. Bunlar ikisi de öldü temiz.
Awesome.
Son, son tek kişi aldı.
Son kişi.
Elinize emeğinize sağlık.
Awesome.
Sizinle.
Eyvallah kardeşim.
We are number we are number one.
dört numara buradaysa onun isteğini kabul edeceğim. dört numara.
Doğan abi oynayak mı bir daha?
Baba vallahi <laughs> çıkmam gerekiyor. Elinize emeğinize sağlık kardeş.
İsteme kabul et abi o zaman.
Tamam gönder.
Abi ben gönderdim abi.
İkili yazmışız ha. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle rastgele takımla arkadaşlar böyle solo maçlar istiyordunuz. Rastgele takımla böyle oynamamı istiyordunuz. Böyle ara ara da bu tarz videolar istiyorsanız atarım. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanetsiniz.